Bugün bir iddia, yani iddia değil gerçi, bir gelişme yaşandı. Can Tanrıyar. Şimdi kimdir bu isim? Can Tanrıyar ismi kimdir? Nedir? Ne değildir? Yani olayı takip etmemiş olabilirsiniz. Ee, çok konuya eğilmemiş olabilirsiniz. Ee, ben o konuyla ilgili e, haberi paylaşacağım sizlerle. Şimdi Can Tanrıyar, e, Uçan Kuş T V'nin e, işte sahibi Muhammed Yakut diye bir isim var biliyorsunuz. E, son dönemlerde açıklamalar yapıyor. İşte bu yaptığı açıklamalarda bazı isimlerden söz ediyor. İş adamı Metin Güneş'ten falan söylüyor böyle işte bazı bir sürü iddialar var yani bu konularla ilgili. E, bugün de Can Tanrıyar gözaltına alındı. Metin Güneş'in suç duyurusuyla alındığı iddia ediliyor. Yani bu Muhammed Yakut'un işte düşman bellediği isim diyelim. E, ve e, şöyle bir iddia bulun, iddiada bulunmuştu. Can Tanrıyar'ın eski ortağı Metin Güneş hakkında iddialarda bulunmuştu. Tanrıyar'ın Metin Güneş'in kendisiyle ilgili olarak savcılığa yaptığı tehdit, şantaj konulu suç duyurusu nedeniyle gözaltına alındığını öne sürdü. Ve e, bu konuyla alakalı şimdi şu var. Can Tanrıyar, yani Muhammed Yakut biraz karışık bir mesele. Muhammed Yakut Can Tanrıyar'la sorunlu bir isim değil. Yani tırnak içinde düşmanı değil. İşte arasının kötü olduğu bir isim değil. Kimle arası kötü? Can Tanrıyar'ın eski ortağı Metin Güneş'le. Ondan bahsediyor sürekli. Onlardan konuşuyor. E bu konuyla alakalı neden gözaltına alındı, niye gözaltına alındı konusuyla alakalı gazeteci Serdar Akinan, ki yine Muhammed Yakut da daha önce bir canlı yayın yapmıştı, sonra gözaltına alınmıştı falan. Bir iddiada bulundu, bulunmuştu daha önce Can Tanrıyar'la ilgili. Demişti ki ben gözaltından çıktıktan sonra gazeteci arkadaşlarımla oturdum konuştum. Ve dikkat ediyorum ortalığa bir takım bilgiler saçılmaya başladı. Bunlardan en ilginci Muhammed Yakut'un ilişkileri. Şimdi hatırlar mısınız? Benim yayında bir kelime kullandı, bir ifade kullandı. Dedi ki ben Can Tanrıyar'la beraber Doğan Şentürk'e, yani Fox Haber'in genel yayın yönetmenine gittim. Bu videolarda anlattığım her şeyi onlara anlattım. Can Tanrıyar'la beraber. Orada ben uyanamadım diyor Serdar Akinan. Ve bunlar e, yayınlamadı. Bu yayında söyledi hatırlarsınız. O anda ben keşke bunun üzerine böyle bir soru sorabilseydim. Diyorum ya, soracağım çok şey var aslında diye böyle karışık bir mesele. Şimdi konunun özeti şu. Muhammed Yakut'la arasının kötü olmadığı Can Tanrıyar e, gözaltına alınıyor. Can Tanrıyar'ın eski ortağı Metin Güneş suç duyurusunda bulunduğu iddia ediliyor ve Serdar Akinan'ın iddiasına göre Mu- Muhammed Yakut'un arkasında Can Tanrıyar'ın olduğu, yani bu Serdar Akinan'ın iddiası değil de kamuoyunda gezen bilgiler ışığında böyle. Oradan böyle bir vurgu yapmıştı. O yüzden de bugün Can Tanrıyar'ın gözaltına alındığı iddia ediliyor. Şu an tabii ki bunlar iddia çerçevesinde. Son dönemde de Muhammed Yakut'un sık sık açıklamalar yaptığı, sık sık isimler verdiği, fakat biz bunları mesela şimdi Can Tanrıyar gözaltına alındığı için Belli beyanlar olduğu için bunları dile getirip konuşabiliyoruz. Tam olarak belge açıklanmadığı için, belge sunulmadığı için kısıtlı miktarda paylaşılıyor ki zaten kendisinin yaptığı yayınlar anında kaldırılıyor. E, fakat böyle gelişmelerde seçime doğru gittiğimiz bu süreçte yaşanmayı sürdürüyor. Peki seçim dedik. Seçimde durum nedir? Ee, önemsiz.